Benim çevremde alkol içen arkadaşım yoktu. Sigara içen arkadaşım yoktu benim.
Bu sürecin sana en büyük zararı ne oldu?
Ailem ya, ailem.
Annen, baban.
Annem, babam, dedem, dayılarım. Çünkü ailede dolandırmadığım kimse kalmadı ya. Bütün soyadımı taşıyan herkesi dolandırdım yani. Hırsızlık yaparsın, ne bileyim dolandırırsın. Yani bu kumar sana her şeyi yaptırır ya. Annem bana bir sene olduğunda dedi ki bak, bak böyle bir dernek var, gidelim mi? Ya dedim anne sen ne diyorsun ya, ben bağımlı değilim hani. Derken bile ben annemin karşısında hani uzanmışım, kumar oynuyorum yani.
İlk nasıl başladın?
Ben ilk iki sene önce Galatasaray maçına giderken bir arkadaşım vardı yanımda, onu götürüyordum. Böyle baktım telefonla uğraşıyor böyle. O ne dedim? Bana dedi ki işte kanka dedi bu dedi bir oyun dedi böyle. Buradan dedi para kazanıyoruz dedi işte. Allah Allah ya falan dedim. Ondan sonra işte söyledi bana işte var mı dedi hesabında para atalım falan. Dedim at dedim, sıkıntı yok dedim. İşte elli, yüz, iki yüz, beş yüz derken öyle hiç etti parayı. Sonra maça gittik. Şimdi cebimde para var. Merak ediyorum. Maçı izleyemiyorum. Hani dışarı çıksam A T M dışarıda bir daha içeri giremeyeceğim. Yani o maçı nasıl bitirdim ben anlamadım yani. Hemen çıktım, arabaya bindim, eve gittim. Gece saat üç olmuştu. Dedim hani dedim ben dedim bunu oynayacağım ya dedim. Çok hani merak ediyorum nasıl bir şey. Gittim gece saat üçte A T M'ye parayı yatırdım. Geldim siteye parayı attım. Orada oynamaya başladım ben öyle. Ondan sonra e tabi para bitiyor. Hem bir yandan çalışıyorum. Şimdi bir de babamın yanında çalıştığım için de o kadar çok hani para da vermiyorlar. E veriyorlar da hani zaten benim bir giderim sigara. Onu da zaten iş yerimden babamlar karşılıyordu. Yemeğim, her şeyim onlara ait. O para bana harçlık niyetine kalıyordu yani. Ben o paraları da hani biriktirdiğim paraları işte telefon paramı falan filan derken para bitti. Para bitti. Bu sefer dedim hani telefonumu satacağım. O zaman telefonumu ilana koymuştum. Sonra koydum, on dakika sonra mesaj geldi. Bir adam, Bitlis'ten bir adam telefona talip olduğunu söyledi. Sonra adam birden I B A N istedi, işte parayı attı. Atınca hani ben de bu sefer hani ilk ticaretim ne yapılır ne edilir bilmiyorum. Dedim tamam hani dedim abi dedim sen bana adres ver dedim, ben hani gideyim sana kargolayayım telefonu. Tamam dedi. Ben giderken kargoya yoldan geçen mahallede bir tane abi beni çeviriyor, ne yapıyorsun ne ediyorsun falan. İşte böyle böyle derken adam dedi ki tele- adam parayı attı mı dedi, attı dedim. Tamam dedi, telefonu göndermiyoruz dedi. Adamı dolandıralım dedi bana. Abi öyle olur mu falan filan, olmaz, adam parayı attı. Yok dedi, göndermeyeceğiz telefonu. Tamam dedim. Adam tabii orada paranın yarısını aldı. Ben de tabii küçüğüm. Ne diyebilirim ki adam? Adam otuz yaşında adam yani. Paranın yarısını aldı. Telefon da bende. Eve gittim. Annem dedi ki telefonu niye vermedin? Ya dedim işte vermedim dedim, vazgeçtim. Bu sefer onu öğrenince işte telefon işte koymaya başladım. İşte ne bileyim araba falan filan. İşte ne bileyim ben onları arıyordum işte. Onları hani dolandırmaya çalışıyordum yani ya. Sonra o adam beni şikayet etmişti. yedi ay sonra biz, ben dükkanda çalışırken babamı savcılıktan aradılar işte. Adliyeye çağırdılar, mahkemeye. Çıktık mahkemeye işte. Adamın parasını geri verdik işte, şikayetini çekti. Ondan sonra tabii ben o süreçte daha çok başka adamları da dolandırmaya başladım. İşte bu sefer Hani onlar bitince aile, aileden almaya başladım. İşte ne bileyim annemin bileziği, kardeşimin doğum altınları, ablamın paraları. Ya babam, babam zaten kalp hastası. Yani eyvah dedim ya. Ben kaybettim babamı yani. Babam gidiyor yani dedim.
Peki bu tırnak içinde kazandığın paraları yine tırnak içinde nerede değerlendiriyordun?
Kumar öğrendikten sonra kumarda değerlendirdim.
Oradan kazanıyordun ve yine
Benim amacım, benim amacım kumardan para kazanıp yemek değildi ya. Benim paraya hiç ihtiyacım olmadı. Ben hani param varken de şeydim. Ama ben hani hırs yani dedim. Hani ben uçuruyorum, patlıyor. Sinirleniyorum bu sefer. Daha çok basıyorum. Hırstı benimki yani. Hiç para şey değildi yani. Benim sadece hırs. Benim hiçbir hedefim yoktu. Ben mesela yüz bin yapıyordum, çekmiyordum. iki yüz bin yapıyordum, çekmiyordum. Ne bileyim bir milyon yapıyordum, çekmiyordum. Ben çok para şey yaptım. Belki çok da yedim oradan gelen parayı ama daha çok üstüne kendi cebimden çıktı yani.
ana gayen para kazanmak.
Değil, değil.
Başladığın anı anlattın ya, ondan bir gece önceye gitsek kendine ne söylerdin?
Yani yapma derdim ya. Abi şimdi ihtiyacın yok bir kere. Şimdi hani desem ailen haram yiyor, haram şey yapıyor. Ne bileyim işte ailede herkes hırsızlık yapıyor, işte ne bileyim kötü alışkanlıkları var. Hani benim param yok desem tamam diyeceğim. Benim annem acı, babam acı, namazında niyazındalar, işinde gücündeler. Hiç haram. Yani babam mesela ben kumar oynamaya başladığım zaman telefon kaydetmeye Kıbrıs'a gidecektim. Babam bana dedi ki tamam dedi, hani git dedi. Bilmiyor yani Kıbrıs'ın kumar yeri olduğunu bilmiyor. Hani adam o kadar yani şey. Çünkü ben yani öyle bir ailede, ailede büyüdüm ki yani nasıl diyeyim size, bu aileden bu çocuk nasıl çıkmış?
Ailenden bahsettin. Ailen, çevren, arkadaşların, ne bileyim akrabaların. Öğrendiklerinde nasıl hissettiler?
Ya ben bir gün dedemlerde kalıyordum. Ya işte kumar oynamaya başladıktan bir buçuk ay sonra falan. Dayımın parasını almıştım o zaman, döviz. Sonra aradan üç dört gün geçtiği zaman bakıyor, fark ediyor. Ben hiçbir şey olmamış gibi böyle televizyon izliyorum. Geldi dedi ki nerede dedi. Hani pasaportun içinden aldığım para nerede dedi bana. Ben dedim vallahi dedim ben almadım dedim. Nasıl yeminler ediyorum. Nasıl kırk takla atıyorum. Kur'an'a gel, Kur'an'ı getir el basayım falan yani. Allah beni çarpsın derken kendimi attım dışarı, hemen çıktım. Gidiyorum Beylikdüzü'ne. Yolda giderken işte bana yazdı dedi. Ne yaptın dedi. Sen dedi kumar mı oynuyorsun? Ya dedim hani ben şimdi oynuyorum ama kumar olduğunu bilmiyorum daha yani. Dedim ben dedim hani bu oyunu oynuyorum dedim. Parayı buraya yatırıyorum. Sonra o araştırmış işte bana yazdı dedi ki işte kumar oynuyor musun sen? Eyvah dedim ya. Babam duyarsa dedim hani dedim adam kalp krizi geçirecek yani. Çünkü kalbi pille çalışıyor. Kimse yani dedem dedim duyarsa mahvolurum ben ya dedim. Nasıl nasıl çıkacağım ben bu işin içinden? Tekrar döndüm Beylikdüzü'nden. Geldim eve. Dedemi bekledim. Dedem geldiği gibi dedim ki dede dedim ben kumar oynuyorum. Nasıl ya falan filan derken hemen bir tane hastane buldular. Mecidiyeköy'de bir hastane. altı ay oraya tedavi oldum. Bana antidepresan ilaçları verdiler. Ben altı ay boyunca hiç o ilaçları içmedim. Hep dil altı yaptım. Yine oynadım. Her gün oynadım. O zaman dedemin mağazasında çalışıyordum. Dedemin kardeşi bana yardımcı oluyordu. Ondan sonra altı ayın sonunda yine bir, bir olay, yine bir para alma olayı. Bu sefer dediler hani gelme buraya da gelme dediler. Başka bir hastane bulduk dediler. Oraya git dediler işte. Ümraniye'de bir tane hastane bulmuşlardı. N P Hastanesi. Oraya gittim. Orada yedi ay ayık kaldım. yedi ay hiç oynamadım. beşinci aydan sonra telefonu verdiler elime. iki ay dayandım. iki ay sonra artık sitelerden o kadar çok mesaj geliyor ki numaramı değiştiriyorum. I P'den buluyorlar. Bu sefer Ne bileyim işte YouTube'a giriyorum, çat oynadığım oyun karşıma çıkıyor. Annemin telefonuna mesaj geliyor, babamın telefonuna, dayılarımın telefonuna, dedemin telefonuna, dört yaşında kardeşimin telefonuna bile sitelerden mesaj geliyordu. I P'den buluyorlardı.
Ki o iki yıllık süre zarfı içerisinde, bağımlı olduğun dönemde bir günün sabahtan akşama nasıl geçiyordu ya da geceye?
Tabii bu süreçte yine çalışıyorum. Mesela sabah evden çıkıyordum, gidiyordum iş yerine. Giderken metroya binerken bile hani oynuyordum. Metroya biniyordum. Hani artık diyordum ki o yirmi dakika geçsin, gideyim hani yine oynayayım. yedi buçukta işe başlıyordum. Akşam beş buçuk paydosa kadar hem işte ne bileyim millete iş veriyorum mesela. Kalkıyorum, oturuyorum işte ne bileyim lavaboya gidiyorum yine oynuyorum. Sigara içiyorum yine oynuyorum. Hani sürekli akşama kadar hem çalışıyordum hem oynuyordum. Eve geliyordum yine oynuyordum. Gece uyku nedir zaten uykuyu bilmiyordum. Uyuyamıyordum yani, uyuyamıyordum. O bana verdikleri ilaç da zaten uyutuyordu normalde ama ben artık onu bünye kaldırmıyordu artık yani. Dört tane çıkarmışlar. Uyumuyordum, hiç uyumuyordum. Belki dörtte yatıyordum, beşte kalkıyordum. Hiç uyumuyordum yani. Ya şimdi bir de şöyle bir şey var. Bu ailem kumar oynadığımı ilk öğrendiği zaman şimdi benim en zayıf noktam telefonum hani. Ben telefonumu kimseye elletmem. Yani bir şey olsun olmasın. Kumar oynayayım oynamayayım yine elletmem yani. Ne olursa olsun, ne kötü bir şey yaptıysam yapayım hemen telefonumu alıyorlardı benim. Ondan sonra işte ben yine tabii bu süreçte telefonsuz kaldığım süreçte yine telefon kullanıyordum. Yani arkadaşlarım var benim. Benim çevremde alkol içen arkadaşım yoktu. Sigara içen arkadaşım yoktu benim. Hiç kötü alışkanlığı olan arkadaşlarım yoktu benim. Ben de onlara karşı böyle iyi davranmaya çalışıyordum. Hani kendimi iyi hissettirmeye çalışıyordum. Hani bir şekilde telefonu şey yapıyordum yani.
Peki bu sürecin sana en büyük zararı ne oldu?
Ailem ya, ailem.
Annen, baban.
Annem, babam, dedem, dayılarım, ailem. Çünkü ailede hani dolandırmadığım kimse kalmadı ya. Bütün soyadımı taşıyan herkesi dolandırdım yani.
Bırakmaya nasıl karar verdin?
Yani buraya gelirken oldu yani. Buraya gelmeden bir gün önce oldu o. Ben yine birini dolandırmıştım buraya gelmeden bir gün önce. Hani artık şimdi bana yazıyor dayılarım, neredesin? İşte diyorum burada Edirne Kapı'dayım diyorum. Tamam diyor, orada bekle on dakika oradayım diyor. Halbuki ben Sultan Gazi'deyim. Sonra bir baktım bir ofis gibi bir yerde oturuyorduk böyle. Bir baktım biri dedi ki selamünaleyküm, kafamı bir kaldırdım babam. Beni döverek çıkarttı oradan. Arabaya bindirdi beni. Buraya getirdiler dayımın ofisine. Yani dedim öldüm yani ben dedim. Kesin dedim ya dedim öldürecekler beni ya dedim hani bir yere bağlayacaklar. Hani eyvah dedim yani. Sonra bir baktım büyük dayım geldi. Beni dövmeye gelmişti. Ondan sonra şans eseri dayımın arkadaşı da yan yana zaten dükkanları. Bayrama giriyorlardı, tatile gidecekti. Dükkanda bir şeyini unutmuş. Yani hiç gelmezdi normalde. Şans eseri geliyor, dayımın arabasını orada görünce hani arıyor diyor ki ne oldu diyor. Kerem yine bir olay yaptı falan. Müsait misiniz geleyim mi diyor. İşte gel dedi. Geldi oturdu. Olayı anlattılar. Sonra saat on bir buçuk olmuştu. Dayım Regaip Hoca'yı aradı. Hani getirelim abi diye. Sabah getirin dedi. Perşembe gecesi sabaha kadar uyuyamadım heyecandan. Hani bırakmak istiyorum ya. Uyuyamadım. Sabah oldu, babamı aradım dedim hani gel gidelim hemen. Sonra buraya geldim üç ay önce. üç aydır ayığım. Yani çok güzel bir zaman geçirdim burada arkadaşlarımla, abilerimle, kardeşlerimle. Allah hepsinden razı olsun yani.
Üç aylık süreç içerisinde seni en çok ne zorladı?
Ben yine ben ilk defa ailemden bu kadar uzak kaldım. Hani ben en fazla bir hafta uzak kalıyordum. İlk defa ailemden bu kadar uzak kalınca o çok beni zorladı. Ben hiç uyuyamıyordum. İlk geldiğim bir ay hiç uyuyamıyordum. Hani hep yatağın içinde dön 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 hiç uyuyamıyordum. Sürekli ya hocalarımın yanındaydım ya işte bir şeylerle ilgileniyordum.
İki gün oldu, mezun oldun.
Evet.
Şu an kendini nasıl hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum. Yani şimdi pazartesi günü aradıkları zaman beni kendi mezunsun dedikleri zaman çok mutlu oldum. Hani şimdi nasıl desem üç aydır içeridesin, hani hiç mesela etkinliğe gidiyoruz ama hiç dışarı çıkamıyorsun mesela. Hiç kimseyle vakit geçiremiyorsun. Hani dedim tamam dedim ya dedim ben oldum yani. Sonra işte yani bu pazartesiyi zor ettim. Silivri'deydim. Bir yere de çıkamıyorsun. Bahçeye çıkıyorum yok. Sitenin içinde geziyorum yok. Kuzenlerime gidiyorum yok. Zaman geçmiyor. Hani bu, yine buraya gelmek istedim yani. Çünkü hani burası çok güzel bir yer. Çok sıcakkanlılar. Hemen geldim buraya. Geldiğim gibi zaten kapıdan girdiğim gibi Yücel Hoca beni buraya <laughs> gönderdi. Öyle oldu yani.
Güzel gülüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Yani o üç ayın sonundaki halin bu mu bilmiyorum ama öncesinde de böyle miydin? Hayat.
Yok, böyle değildim. Ben bayrama denk gelmiştim benim gelişim. İşte bayramlaştıktan sonra bir fotoğraf çekildim Regaip Hoca'yla. Onu dayıma attıkları zaman, dayım beni ziyarete geldiği zaman bana sordu, dedi ki en son dedi ne zaman böyle güldün dedi. Sen dedi böyle hiç gülmezdin dedi. Ne zaman dedi böyle güldün. İlk defa ben bu kadar çok mutluyum hayatım boyunca.
Peki son olarak bu dertten muzdarip olanlara, senin gibi olanlara ne söylemek istersin?
Yani bu çok kötü bir şey. Çok haz veriyor yani. Belki ne bileyim hırsızlık yaparsın, ne bileyim dolandırırsın. Yani bu kumar sana her şeyi yaptırır ya. Yapmayın ya, yapmasınlar yani. Tedavi olmak varken yani kurtulsunlar bu dertten ya. Birçok dernek var böyle. İlk önce bağımlılıklarını kabullenmeleri lazım. Ben buraya gelmeden önce bağımlılığımı kabullenmiyordum. Annem bana kumar oynamaya başladığımda bir sene olduğunda dedi ki bak, bak böyle bir dernek var. Gidelim mi? Hani bak Yücel Hoca'nın videolarını gösteriyordu bana. Ya dedim anne sen ne diyorsun ya, ben bağımlı değilim hani. Onu derken bile annem bana onu derken bile ben annemin karşısında hani uzanmışım kumar oynuyorum yani. Çok yıprattım yani. Benim dört yaşında kardeşim var, artık psikolojisi bozulmuş. Yani ablam ayrı bir dert. Yani o hasta, babam hasta, ailemin psikolojisi bozulmuş. İnsan içine çıkamıyorlar. Yani insan içine çıktıkları zaman da böyle başları hep önde. Yani ben şimdiki yani hedefim onların başını kaldırmaları yani. Onlar onlara şey gayret göstereceğim.